kırk beşinci soru. İki basamaklı A B doğal sayısı için aşağıdaki dört maddeden üçünün doğru birinin yanlış olduğu biliniyor. Asal bölen sayısı ikidir. on beşe kalansız olarak bölünür. otuz dokuz katının asal bölenlerinin sayısı dörttür. kırk katının asal bölenlerinin sayısı dörttür. Buna göre A artı B kaçtır? Koşulları numaralandıralım. Birinci ve ikinci koşul doğru ise üçüncü ve dördüncü koşullar sağlanmıyor. Üçüncüde üç çarpanı, dördüncüde ise iki çarpanı sağlamaz hale getiriyor. Bu durumda on beş ile bölünmenin yanlış olduğu ihtimali belir-, belir-, beliriyor. bir, üç, dördün doğruluğunu sınamamız lazım. Bu koşulların birbirini tamamlama ihtimali yüksek. dört çarpan gerekiyorsa diğer iki çarpan bize A B sayısını verecektir. Üçüncü ve dördüncü koşullar için. Üçüncü koşula göre bu çarpan iki olamaz. Dördüncü koşula göre bu çarpan iki ve beş olamaz. Sonraki çarpanlar yedi, on bir, on üç, on yedi diye gider. on üçten büyük olursa on yedi ile yediyi, on yedi ile on biri düşündük müydü? İki basamaklı olmayacaktır sayımız. Bu durumda sadece yedi ve on bir aradığımız asal çarpanlar olur. Sayımız da yetmiş yedidir. Doğru cevap D şıkkı. altıncı soruda her birinde iki ya da üç kişinin çalıştığı ofislerden oluşan bir iş yerinde başlangıçta üç kişinin çalıştığı ofis sayısı iki kişinin çalıştığı ofis sayısından dokuz fazladır. Bu iş yerinde yapılan beş yeni ofise üç kişinin çalıştığı ofislerin on tanesinden birer kişi alınıp ikişerli olarak yerleştiriliyor. Son durumda iki kişinin çalıştığı ofis sayısı üç kişinin çalıştığı ofis sayısının iki katı oluyor. Buna göre bu iş yerindeki ofislerde toplam kaç kişi çalışmaktadır? iki kişilik ofis x tane, üç kişilik ofis ise y tane olsun. Y x'ten dokuz fazla. Sonradan üç kişilik ofislerin on tanesi azaltılıyor ve iki kişilik hale getiriyor. Yani otuz kişinin yirmisi iki kişiliğe dönüştürülüyor. Geriye kalan on kişi de beş yeni ofise yerleştiriliyor. Bu durumda on beş tane yeni iki kişilik ofis oluşmuş olacak. En son halde ise şöyle bir denklem çıkartırız.
Cevabımız E şıkkı yüz on iki. kırk yedi. Üniversite sınavına hazırlanan Kadir geçmiş yılların sınavlarını bir dosyada toplayıp bu dosyayı içi boş olan dört gigabaytlık belleğine kaydediyor. Yakup Kadir'den bu dosyayı alıp yüzde yirmi beşi dolu olan on altı gigabaytlık belleğine attığında belleğinin toplamda yüzde kırkı doluyor. Buna göre Kadir kendi belleğine dosyayı kaydettikten sonra belleğinin yüzde kaçı dolmuştur? Yakup on altı gigabaytlık belleğine atınca doluluk oranı yüzde yirmi beşten yüzde kırka çıkıyor. yüzde on beşlik bir fark oluşuyor. O zaman dosyanın boyutu on altı gigabaytın yüzde on beşi kadardır. Kadir ise dört gigabaytlık belleğine iki nokta dört gigabaytlık dosyayı kaydettiğinde ise belleğinin yüzde altmışı dolar. Doğru cevap B şıkkı. kırk sekizinci soruda A kentinden C kentine tam dolu depo ile sabit hızla yola çıkan bir araç yol üzerindeki B kentine geldiğinde araç bilgisayarı yakıt deposunun yüzde ellisinin dolu ve aracın A ve B kentleri arasında yüz kilometredeki ortalama yakıt tüketiminin altı litre, araç C kentine vardığında ise deponun yüzde yirmi beşini dolu ve aracın A ve C kentleri arasında yüz kilometredeki ortalama yakıt tüketiminin beş litre olduğunu gösteriyor. Buna göre aracın B ve C kentleri arasında yüz kilometredeki ortalama yakıt tüketimi kaç litredir?
Cevabımız D şıkkı üç virgül yetmiş beş. dokuz. Bir şirkette çalışan yetmiş beş yaşındaki Metin Bey ve diğer çalışanların yaşlarının ortalaması bir Ocak iki bin on dokuz tarihinde kırk beş olarak hesaplanmıştır. Metin Bey iki bin on dokuz yılının sonunda emekli olup işten ayrıldıktan sonra bu şirkette çalışanların yaş ortalaması bir Ocak iki bin yirmi tarihinde yine kırk beş olarak hesaplanmıştır. Metin Bey'den başka işten ayrılan veya işe yeni alınan biri olmadığına göre bir Ocak iki bin on dokuz tarihinde bu şirketteki toplam çalışan sayısı kaçtır? Verilen ilk tarih için formül yazalım. bir bir iki bin yirmi tarihinde ise çalışanların yaş toplamı çalışan sayısı kadar artacak fakat Metin Bey'in yaşı kadar azalacaktır. Metin Bey bu tarihten itibaren yetmiş altı sayılacaktır. Çalışan sayısı da bir azalacaktır. Cevabımız C şıkkı otuz bir. ellinci soruda bir telefon uygulaması üzerinden sipariş alan bir restoranda yalnızca pide çeşitleri, kebap çeşitleri ve içecek servisi yapılmaktadır. Bu uygulama üzerinden bir gün boyunca birer kez sipariş veren yüz yirmi beş kişinin kırk yedisinin siparişinde pide ve içecek, yetmiş dördünün siparişinde kebap ve içecek bulunmaktadır. Ayrıca yalnızca içecek siparişi veren kimsenin olmadığı ve pide ile beraber kebap da sipariş eden herkesin içecek de sipariş ettiği bilinmektedir. Yalnızca pide veya yalnızca kebap sipariş eden toplam otuz dört kişi olduğuna göre hem pide hem kebap sipariş eden toplam kaç kişi vardır? Sorumuzu kümelerle ifade edebiliriz.
A şıkkını işaretliyoruz. elli bir. Bir öğretmen yapacağı final sınavını anlattığı on konudan rastgele ikisini seçerek hazırlayacağını sınıfa söylemiştir. Bu sınıftaki öğrencilerden biri olan Figen, yeterli zamanı olmadığından bu on konudan yedisine çalışmıştır. Figen sınava girmeden önce arkadaşlarına en büyük korkusunun sınavdaki tüm soruların çalışmadığı yerlerden gelmesi olduğunu söylemiştir. Buna göre Figen'in korktuğunun başına gelmesi olasılığı kaçtır? Tüm olay kümesini şu şekilde buluyoruz. Onun yedilisi olarak. sekiz durumda ancak gelebileceği için cevabımız E şıkkı bir bölü on beş. elli iki ve elli üçüncü soruları aşağıdaki bilgilere göre birbirinden bağımsız olarak cevaplayınız. Bir torbada birden otuz beşe kadar olan doğal sayılarla numaralandırılmış otuz beş top bulunmaktadır. Bu torbadan çekilen top tekrar torbaya atılmamak şartıyla altı top çekiliyor. Çekilen topların numaraları numaralar arasında boşluk kalmayacak şekilde topların çekiliş sırasına göre bir kağıda yan yana yazılıyor. Örneğin çekilen altı top sırasıyla beş, on iki, yirmi üç, otuz iki, on sekiz ve otuz dört numaralı toplar ise kağıda beş, bir, iki, iki, üç, üç, iki, bir, sekiz, üç, dört sayısı yazılıyor. elli iki. Toplar çekildikten sonra kağıda iki, beş, iki, üç, üç, iki, iki, beş, iki sayısı yazıldığına göre çekilen topların numaraları toplamı kaçtır? Soyunun, sayının son iki hanesine bakarsak elli iki böyle bir sayı yok. otuz beşe kadar. O zaman son sayıyı ayırabiliriz, ikiyi. iki bulduğumuz ilk sayı. altı sayının birincisi iki. Geriye kalan numaralar buradan yirmi beşi seçebiliriz. İkinci sayı. yirmi üçü ayırabiliriz. Burada otuz iki dersek diğerini iki ve beş diyemeyiz. Çünkü ikiyi önceden birinci sayı olarak seçtik. O zaman öncelikle üçü alırız. Daha sonra yirmi ikiyi seçebiliriz. En sonda beş. Toplayalım.
A şıkkı doğru cevap. elli üçte toplar çekildikten sonra kağıda sayısı yazılıyor. A artı B eşittir sekiz olduğuna göre A çarpı B kaçtır? Bu sayı on bir haneli bir sayı. O zaman beş tane iki basamaklı, bir tane de bir basamaklı sayı olması lazım. on bir haneli sayıyı şu şekilde ayırabiliriz. B'yi test edelim. bir olamaz çünkü on iki var. iki de olamaz, yirmi iki var. Bu durumda üç olabilir. otuz beşe kadar topların olduğunu düşünürsek dört olamaz. B üçtür. O zaman A, A yerine beş koyarsak otuz beş son top olur. A ile B'nin çarpımı D şıkkı on beş doğru cevap.